Gopi beni bir dinle. Gopi lütfen. Lütfen bunu yapma. Evdeki kimseye bir şey söyleme. Lütfen.
Raşi abla, neden yaptın bunu? Hem Alka'nın bebeği.
Gopi, kimseye bir şey söylemeyeceksin. Anladın mı?
Hayır yengecim. Söyleyeceğim.
Hayır Gopi lütfen. Lütfen yapma bunu. Bak biliyorsun. Benim bir türlü çocuğum olmuyor.
Evet Raşi abla, biliyorum. Ama Vanş senin oğlun değil. O Alka'nın oğlu. Hem sen bir bebeği annesinden nasıl ayırabilirsin? Bu doğru değil Raşi abla.
Gopi, beni dinle. Bizim bu işte bir suçumuz yok. Bu insanlar bebeği istememişler. O yüzden de bir yetimhaneye bırakmışlar. Ben bebeği aldım sadece. Ona güzel bir ev verdim. Bir anne ve iyi bir hayat vermek istedim. Ama bizim bu kadar paramızın olduğunu öğrenince onlar, onlar bizden para koparmaya çalıştı.
Hayır. Bebeği alıp götüren benim annem. Yoksa ben bunu asla yapmazdım.
Sus sen!
Gopi. Gopi lütfen anlamaya çalış. Lütfen. Bebeğimi benden ayırma.
Ben yalan söyleyemem. Yanlış bu. Söylemem gerekiyor.
Anne. Gopi.
Ah, ah, Gopi!
Gopi beni dinle lütfen. Gopi. Gopi. Gopi beni dinle. Gopi.
Anneciğim.
Ne oldu Gopi gelin?
Raşi!
Raşi abla, sen...
Raşi!
Raşi!
Raşi abla iyi misin sen? Raşi abla.
Raşi kızım ne oldu?
Raşi abla iyi misin?
Lütfen. Lütfen bir şey söyleme. Kimseye bir şey söyleme. Lütfen.
Böyle aniden ne oldu?
Evet Doktor Sayba, ben Kokila Modi. Ee, şu anda neredesiniz acaba? Tamam. Hetal canım, Doktor Sayba evin yakınlarındaymış. Birazdan gelecek.
Ah, tamam.
Vay canına kızım. Bugün gerçekten göğsüm kabardı. Bugün oyunculuğunun karşısında o cahil bile yelkenleri suya indirdi. Hadi kalk şimdi. Doktor gelmeden kalk. Kalksana.
Buyurun doktor hanım.
Buyurun.
Siz dışarıda bekleyin lütfen.
Hayır, hayır. Ben duracağım. O benim kızım, annesiyim.
Anne, Hetal, lütfen gelir misiniz?
Hadi. Gel kızım.
Doktor, kızımı güzelce muayene edin ha. Zavallı kızım benim. Ah, hey, e, e, Gopi kızım, sen bu kadar üzülme. E, Raşi iyileşecek.
Ne oldu anne? Beni alelacele çağırdın. Raşi iyi değil mi anne? Ona ne oldu anne? Hem doktor... Doktor hanım, Raşi'ye ne oldu? İyi mi o?
Evet, o gayet iyi. Ayrıca size iyi bir haberim var. Bayan Raşi hamile.
Ne? A, emin misiniz peki? K- kızım hamile mi?
Evet, öyle hamile.
Doktor Sayba, geldiğiniz için çok teşekkür ederiz. İyi günler.
İyi günler.
Raşi... Raşi bebeğimiz...
Bayan Urmila, sizi gönülden tebrik ederim.
Teşekkür ederim.
Hayır kızım. Şimdi olmaz. Yeterince ağladın. Artık kendine iyi bakmalısın. Tanrı senin dualarını kabul etti.
Evet Meti. Önce Vanş, sonra Çampu, sonra Soda. Bugün de yeni bir bebek. Hoş gelmiş.
Raşi, seni çok tebrik ederim. Tanrı'ya şükürler olsun. Evet, biraz geç oldu ama güç olmadı değil mi?
Gel kızım.
Raşi abla, seni gerçekten çok tebrik ederim.
Gopi gelin, sen herkese tatlı getir.
Peki anneciğim.
Ben gidip Gopi'ye yardım edeyim.
Raşi kızım. Kalk kızım. Mabede git ve Tanrı'ya şükret.
Bayan Gopi, Tanrı artık ona kendi bebeğini verdi, öyle değil mi? Şimdi Golumu bana geri verir, değil mi? Bayan Gopi, hanımefendiye her şeyi söyleyeceksiniz, değil mi?
Hayır. Kesinlikle hayır. Hayır. Daha yeni Raşi ablası güzel haberi alabildi. Bu acı gerçeği söyleyerek evin mutluluğunu yerle bir edemeyiz.
Değil mi Gopi kızım? Ha? Söylemezsin değil mi? Söyle.
Eğer o söylemezse ben söylerim o zaman.
Hey, dur bakalım. Şimdi beni dikkatle dinle. Biz senin çocuğunu zorla almadık. Senin çocuğunu o yetimhaneden aldım ben. Ama kızım için aldım. Ondan sonra da bir anne kız çocuğu geri vermek için sizin eve geldik. Gelmedik mi? Konuş, cevap ver. Gelmedik mi?
Evet. Evet ama ama
Ama sonra servetimizi görünce gözünüzü para bürüdü. Söyle, haksız mıyım? Konuş.
ama öyle bir şey yok ama
Ama, ama sen çocuğunu bize kendin verdin. Burada bir hizmetçi olarak kalmayı kendin kabul ettin. Kabul etmedin mi? Söyle.
evet. Ama ben
Şimdi öylece her şeyi nasıl inkar edersin? Gopi kızım, sen bu insanları tanımıyorsun. Bu insanlar para için her şeyi yapar, her şeyi. Önce bana çocuğunu sattı, şimdi de başka bir şey söylüyor.
hayır, bu doğru değil.
Kes sesini. Gopi kızım, Vanş'ı bir düşünsene. Bunu senden daha iyi kim anlayabilir ki? Eğer senin annenle baban öldükten sonra biz seni almasaydık, sana ne olurdu? Biz sadece Vanş'a iyi bir aile, güzel bir gelecek vermek istiyoruz. Ama eğer bu kadın Vanş'ı buradan götürürse onu satacak. Biz buna asla razı olamayız.
Bayan Urmila, benimle gelin. Siz de törene katılın. Raşi sizi özlüyordur.
A, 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 tabii.
Gopi tatlıları getirir. Hadi.
Bayan Gopi, lütfen herkese gerçeği açık açık söyleyin. Eğer siz söylemezseniz o zaman ben söyleyeceğim her şeyi.
Ama Alka, sen de bebeğini isteyerek satmışsın.
Hem kim bilir, belki bir daha satarsın.
Hayır, ben bunu asla yapmam. Karşınızda yalvarırım size. Bana yardım edin lütfen. Golumu bana geri verin.
Bak, ağlama. Biraz beklemen gerekecek. Ben herkese gerçeği sonra söyleyeceğim, tamam mı? Ayrıca Tanrı'ya güvenmeye devam et. O sana veya Vanş'a haksızlık yapılmasına izin vermez.
Bana kalırsa Yüce Tanrı Vanş'ı tam senin çocuğun doğmadan gönderdi. Çocuğunun bir abisinin olmasını istedi çünkü. Şimdi ailemiz gerçekten tamamlanmış oldu, değil mi Hetal?
Hmm.
Anneciğim, seninle konuşmam gerekiyor.
Raşi'ye bir hediye vereceğiz. Hetal canım.
Hemen geliyorum. Raşi, bu hepimizden bir hediye. Kabul et.
Cigarcığım, kapıyı neden içeriden kilitledin? Sen kapıyı neden böyle...
Şşş.
Bu...
Onu bana ver. Sevgililer günün kutlu olsun.
Cigarcığım, ama sevgililer günü yarın.
Benim için sevgililer günü bugün. Çünkü sen bana bugün harika bir haber verdin Raşi.
<laughs> Sevgililer günü kutlu olsun. Bu arada yüzük çok güzelmiş. Çok şık. Teşekkür ederim. Cigarcığım, çok üzgünüm. Ben sana hiçbir şey alamadım.
Raşi, sen bana dünyanın en iyi sevgililer günü hediyesini verdin. Çok teşekkür ederim. Bana dünyanın en büyük mutluluğunu yaşattın Raşi. Bana önce Vanş'ı verdin. Şimdi de, şimdi de bu bebek. Dile benden ne dilersen. Her şey olur. Söylesene. Sinemaya, alışverişe gitmek, bir restoranda yemek yemek. Her şey olur Raşi. <laughs> Ne istersen yapacağım.
Teşekkür ederim.
Söz veriyorum ben, ben dünyanın en iyi babası olacağım Raşi.
Sen zaten öylesin.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.